O mu? Bu mu? O çalışkandır.
Tembel değil.
O ideal sahibidir.
Hedefsiz değil.
O aksiyon üretir.
Bahane değil.
O sorumluluk sahibidir.
Bilinçsiz değil.
O disiplinlidir.
Plansız programsız değil.
O dikkatlidir.
İlgisiz değil.
O mücadele edendir.
Pes eden değil.
O dürüsttür.
Güvenilmez değil.
O saygılıdır.
Saygısız değil.
O okumayı sever.
Cahilliği değil.
O zafer yolundadır.
Zafer yolunda buluşalım. Zafer yolunda, her şey yolunda.